Bugün sizlerle etli yaz türlüsü yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz türlüsü yapacağız. Türlü için malzemelerimiz böyle bir kasemizde, küçük bir kasemizde etimiz var. Ee, kuşbaşı et ve biraz da kuyruk yağımız var. Kuyruk yağlarını da değerlendireceğiz. üç adet domatesim var. bir adeti büyük, iki adeti biraz orta boy. Bir miktar fasulyem var. Şöyle iki yüz gram kadar falan fasulyem var. Bir adet şöyle köy kabağım var ama onu da hepsini kullanmayacağım. Yeteri kadar kullanacağım. Sizler dolmalık kabak kullanırsanız iki adet veya üç adet kabak yeterli olacaktır. dört adet e, patlıcanım var. bir adet kapya biber, bir adet yeşil biberim var. üç diş sarımsak kullanacağım. Öncelikle patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyacağım ben. Şöyle sap kısımlarını koparıyorum. Daha sonra böyle alacalı şekilde soyuyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Dörde böldüm patlıcanımı. Şu şekilde yapıyoruz. Çok küçük olmayacak. Şöyle orta boy diyebiliriz. Çok da büyük olmayacak şekilde patlıcanlarımızı dilimliyoruz. Kalan kısmını da böyle doğruyorum. Patlıcanlarımız, sebzelerimizi çok küçük doğrarsak içerisinde kaybolup gider. O yüzden birazcık böyle büyük, iri doğruyoruz. Çok iri değil tabii ki. Bu şekilde doğruyoruz. Patlıcanlarımızı tuzlu suya ısladık. Şöyle bir kenara alıyoruz. Orada siyah renginin ve acılığının gitmesi için beklemeye alıyoruz. Bir adet de soğan kullanacağız arkadaşlar. Kabağımı ikiye böldüm bu şekilde. Şöyle tekrar bölüyorum. Bu iç kısmını çıkartıyoruz. Büyük kabak kullanırsanız çekirdekli kısmını çıkartmanız gerekir. Dolmalık kabak kullanırsanız bunu yapmanıza gerek yok. Şu arka kısmını alıyorum. Kabağımı da şöyle alacalı bir şekilde soyuyorum. Çünkü bu büyük köy kabağı olduğu için soymam gerekiyor. Ee, yine dolmalık kabakta soymanıza gerek yok. Bu şekilde soydum. Yine iç kısmını, çekirdekli kısmını alıyorum.
Şu kısmını, çiçek kısmını da alıyorum. Kabuğunu da şöyle alacalı şekilde soyuyorum. Çok fazla kabuk bırakmadım. Şu şekilde kabaklarımızı bu şekilde dilimliyoruz ve onları da yine böyle küp küp doğrayacağız. Patlıcanlarımıza uygun bir şekilde doğruyoruz. Böyle üç parçaya ayırdım. Küp küp doğruyorum kabaklarımı. Diğerini de aynı şekilde doğruyorum. Kabaklarımı doğradım. Benim için bu kadar kabak yeterli. Onu da kenara alıyorum. Fasulyelerimi doğrayacağım. Sıra fasulyelerimde. Şöyle verev şekilde doğruyorum fasulyelerimi. Şekilli olması amacıyla daha böyle güzel görünür içerisinde. O yüzden verev şekilde doğruyorum. Şöyle. Fasulyelerimi ayıklamıştım, yıkamıştım ben. Şimdi doğruyoruz. Bu şekilde doğramaya devam ediyoruz. Fasulyelerimi de doğradım. dört adet de patates kullanacağım. Patateslerim biraz küçük olduğu için dört adet kullanıyorum. Büyük kullanırsanız üç adet de yeterli olur. Patateslerimizi de yine böyle ikiye böldük. Küp küp şekilde doğrayacağız. Onları da diğer sebzelerimize uygun şekilde doğrayacağız. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Yaz türlüsü. Yani kışın da yapabilirsiniz tabii ki ama kışın fasulye bulunmaz. Kabak patlıcan da sera oluyor yine. Onlar da. Patateslerimizi de bu şekilde doğramaya devam ediyoruz. Patateslerimizi de doğradık. Domateslerimizi öncelikle soyuyoruz. Kabuklarını. Bütün sebzelerimizi hazırladıktan sonra yemeğimizi yapmaya geçiyoruz. Domatesimi de soydum. Şöyle. Domateslerimi de yine küp küp şekilde doğrayacağım. Domatesler yine içerisinde ezilecek ama yine de onları da küp küp doğrayacağım.
Bu şekilde biraz iri iri yapıyoruz. Zaten domateslerimiz ezileceği için biraz iri doğramak istiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Biberlerimizi de yemeklik şekilde doğruyoruz. Şöyle önce ince uzun şeritler halinde kesiyoruz biberlerimizi. Daha sonra da yemeklik şekilde doğruyoruz. Bu şekilde doğramaya devam ediyoruz. Biberlerimizi de yemeklik şekilde doğradık. Sarımsaklarımızı da biberlerimizin üzerine ekleyeceğiz doğradıktan sonra. Onları da şöyle küçük küçük doğruyoruz. Çok da küçük olmayacak. Şöyle yapmamız yeterli. Bu şekilde çok da küçük olmayacak şekilde biberlerimizin üzerine ekliyoruz. Soğanlarımızı da yine yemeklik şekilde doğruyoruz. Şöyle bir kesiyorum önce. İki defa kestikten sonra şöyle yan taraflardan kesiyorum. Daha sonra şöyle yemeklik şekilde doğruyorum soğanımı. Soğanımı da doğradım. Soğanımı en son doğramamın sebebi soğan gözlerimi yakıyor. O yüzden en sona bıraktım onu. Kuşbaşı etimizin içerisinde biraz bir miktar çok az kuyruk yağı vardı. Onu da böyle küçük küçük doğrayıp eriteceğim. Yemeğimize ayrı bir lezzet katacak o da. Bu şekilde küçük küçük doğruyoruz. Kuyruk yağını ocağa aldık. Güzelce eriteceğiz. Kısık ateşte iyice erimesini sağlayacağız. Arada karıştırarak. Kuyruk yağlarımız erimeye başlar. Arada böyle karıştırarak eritiyoruz. Kuyruk yağımız eridi. İçerisine kuşbaşı etimizi ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz hızlıca. Etlerimiz mühürlendi bu şekilde. Etlerimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatarak güzelce etlerimizin kısık ateşte yumuşayana kadar suyunu salacak zaten, pişmesini sağlıyoruz. Etlerimiz yumuşayana kadar ağzı kapalı bir şekilde pişti. Suyunu çekti etlerimiz. Bu şekilde oldu. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum ben.
Eğer e, kuyruk yağı kullanmayacaksanız yağ miktarını artırabilirsiniz. dört beş yemek kaşığı zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Bu şekilde hafiften etlerimi bir çevirdikten sonra soğanımı ilave edeceğim. Soğanlarımı kavuracağım. Onları şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum şöyle. Daha sonra soğanlarımı kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarımız kavruldu. Biberlerimizi, sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Karıştıra karıştıra ilave şey kavuruyoruz soğanları, soğan ve biberlerimizi. Biberlerimiz de kavruldu. Salçalarımızı ve pul biberimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçası ekledik. Bu şekilde salçalarımızla da güzelce kavuracağız. Salçalarımızın böyle kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Salçamızla da kokusu çıkana kadar kavurduk. Patateslerimizi ekliyoruz. Patateslerimizi de şöyle bir çeviriyoruz. Bir dakika kadar patateslerimizi kavuruyoruz. Kabaklarımızı ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz kabaklarımızla. Sırayla sebzelerimizi ekliyoruz. Karıştıra karıştıra. Fasulyelerimi ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Patlıcanlarımı da ekledim. Onlarla da şöyle bir karıştırıyorum. Salçanın her tarafına gelmesini sağlıyorum. Domatesimi ilave ediyorum. Eğer domatesiniz e, evde daha fazla varsa kullanabilirsiniz. Bende üç adet vardı. O yüzden bu şekilde üç adet kullandım. Yani beş adet de kullanabilirsiniz bu ölçülerde. Domateslerimi ekleyip karıştırdıktan sonra iki su bardağı kaynamış su ekliyorum. Eğer domate-, domatesinizi fazlalaştırırsanız bir su bardağı su da yeterli olacaktır. Suyumuzu ekledikten sonra da şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Daha sonra yemeğimizi karıştırmayacağız pişene kadar. Sebzelerimizin dağılmaması için karışmayacağız. Bu yemeğimizi etsiz şekilde de yapabilirsiniz. Eğer etli seviyorsanız et de yine benim eklediğim gibi ekleyebilirsiniz. Et lezzetini de artırıyor. Yemeğimizin ağzı kapalı şekilde yarım saat e, sebzelerimiz yumuşayana kadar pişireceğiz. Yemeğimizi kısık ateşte pişiriyoruz. Yavaş yavaş pişiriyoruz.
Evet, türlü yemeğimiz yarım saat boyunca pişti. Şimdi kontrol ediyoruz. Şöyle bir tane patatesimizi alıyoruz. Şöyle kolayca kesiliyor. Ee, yemeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Yemeğimiz yarım saatte pişti arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişti. Kıvamı da güzel oldu. Lezzeti, her şey tam yerinde oldu arkadaşlar. Ee, eğer videomu Videomu beğenirseniz, like atarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar gerçekten. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.